Şimdi piyasada e, alışverişlerde bir uygulama var. Yanlış bir uygulama. Kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz ve sizden ürün bedelinden daha fazla para kesiliyor. Yani komisyon. Bunu banka kesiyor diye kesiyorlar. Bu ufak bir alışverişte de oluyor, büyük bir alışverişte de. Yani düşünün, TÜVTÜRK istasyonlarında da gerçekleşiyor bu. Bir sigara alışında da gerçekleşiyor. Bununla ilgili bir kanun var. beş bin dört yüz altmış dört sayılı Kredi Kartları ve Banka Kartları Kanunu. Bunun on yedinci maddesi ki bunu B D D K yönetiyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu. Bu kurul diyor ki on yedinci maddesinde üye işyerleri, yani bankayla anlaşmalı üye işyerleri bir alışverişte kredi kartı uzatıldığı zaman bunu reddetme hakkına sahip değildir diyor. Oradan ücretini alacak diyor. Bununla ilgili komisyon ya da başka bir ad altında bir ücret talep edemez diyor. Ürünün fiyatı neyse, tek çekimden bahsediyorum. Fiyatı neyse onu almak zorundadır diyor. Fazlasını almışsa diyor, banka üye iş yerinin sözleşmesini iptal eder. Bir yıl boyunca onunla sözleşme yapmaz diyor. Yani aslında topu üstünden atıyor B D D K. Şimdi B D D K topu üstünden atıyor bankalara. Burada esnaf rahatsız, tüketici rahatsız, hatta zabıtalar rahatsız. Sürekli şikayet, gidip tutanak tutuyor, ceza yatmaya, yazma yetkisi yok. Bunun hepsini B D D K'ya gönderecek. B D D K ne yapacak? Zaten topu bankaya atmış. Banka diyor üyelik sözleşmesini iptal edecek. Etmezse ne olacak? Yani onun bir cezası var mı? O da yok. Yani ortada bir kanun var. Uygulama çok saçma. Herkes mağdur. Vatandaş da mağdur. Satıcı da mağdur. Zabıtalar da mağdur. Bu mağduriyete son vermesi gereken devlet, B D D K, bu yasaları yasaklarıyla beraber, cezalarıyla beraber detaylıca yazacak. İlgili birimleri yetkilendirecek. Türkiye'nin seksen bir ilinden her gün sekiz bin, on bin dilekçe giderse B D D K'ya bu çözüm mü? Mantıklı bir çözüm bekliyoruz. Herkes rahatlasın.